Yay burcu, 21 Eylül Güneş Tutulması. Sevgili Yay, 21 Eylül'de Başak Burcu'nun 29 derecesinde gerçekleşecek Güneş Tutulması senin için özellikle kariyer, toplumsal statü ve hedefler alanında çok güçlü bir etki yaratacak. Hayatında adeta yeni bir sahneye çıkıyorsun. Kariyer ve iş hayatı. Bu tutulma kariyerinde bir dönüm noktası olacak. Yeni bir iş fırsatı, terfi ya da mevcut işinde daha fazla sorumluluk gündeme gelebilir. Toplum önünde görünürlüğün artıyor, başarıların fark ediliyor. Attığın adımlar uzun vadeli kalıcı sonuçlar getirecek. Toplumsal statü. İş dışında da toplumdaki rolün değişebilir. Evlenmek, çocuk sahibi olmak ya da hayatında yeni bir statü kazanmak gibi gelişmeler yaşayabilirsin. Ben artık farklı bir yerdeyim diyebileceğin bir dönemdesin. İlişkiler. İş yoğunluğun özel hayatına yansıyabilir. Partnerinle iş ve sorumluluklar yüzünden gerilim yaşanabilir. Ama aynı zamanda birlikte ciddi kararlar alma ve ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtma şansı da var. Uyarı, Satürn etkisi ailevi sorumluluklarını gündeme getirebilir. İşle ev arasında dengeyi kurmak zorunda kalacaksın. Aile büyükleri ya da ev düzeniyle ilgili konular sabrını test edebilir. Sevgili Yay, önümüzdeki 6 ay boyunca kariyerin ve toplumsal rolün yeniden şekilleniyor. Cesaretle adım at, çünkü evren seni daha büyük bir sahneye hazırlıyor. Bu videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutmayın. Abone olarak yeni astroloji içeriklerinden haberdar olabilirsiniz. Kişisel haritanıza özel tutulma etkilerini öğrenmek için benimle danışmanlık randevusu alabilirsiniz.